yediden yetmişe hepimizin filmleriyle büyüdüğü, toplumun büyük bir bölümü tarafından sevilen Kemal Sunal'dan bahsedelim. Kendisi çok sevilmesine rağmen toplumun azınlık da olsa bir kesimi tarafından din düşmanı olarak itham edildiğine şahsen şahit olmuşluğum vardır. Bunu anlamak için onların yaşadığı, o filmlerin çekildiği dönemlere gidip o şartlarda değerlendirme yapmamız şart. Bir dönem düşünün. Üfürükçüler, sahte şeyhler memlekette cirit atıyor, dini sömürenler ve vatandaşların büyük bir bölümü de bunlara kanıyor. Bu filmler bunlara sebep yapıldı.
Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak.
Ne dedin?
Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin.
Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin.
Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz köye yağmur yağdırmış.
Yağdırmış ya.
Yağdırması lazım. elli bin lira verdik.
Vay kerizler vay.
Gördüğünüz gibi halkın çaresizliğini ve dini duygularını kullanıp para karşılığı yağmur yağdıracağını iddia eden sahte bir hoca. Kemal Sunal'ın bunlara karşı tavrı budur. Bu sahnenin hemen devamına bakalım.
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Nasılsın Murat Hoca?
Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim.
Sağ ol.
Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi yağmur yağdırsın diye bir geri kafalının peşinden giden kalmamıştır.
Doğru.
Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler.
Evet, aynı Kemal Sunal burada da samimi bir Müslümanın elini öpüp hayır duasını alıyor. Bu insanlar toplumun kanayan yaralarına parmak basmış insanlardır. Şimdi ağalık sistemi, başlık parası, sahte dindarlar, din tüccarlığı, kapitalizm, bunların hepsiyle ilgili filmleri vardır. İşte bu yüzden Kemal Sunal asla bir din düşmanı değildir. Aksine toplumu uyandırma rolü üstlenmiş bir şahsiyet kendisi.